Neden kişisel gelişimi benden dinliyorsunuz? Kişisel gelişim sosyal medyada popüler olduğundan beri ben kişisel gelişimle ilgili her içeriği tükettim ve araştırmalar yaptım. Peki bunun sonucunda benim düşüncem ne oldu? Kişisel gelişim kişisel bir şey oldu ve tek bir formülün veya herkese özel bir tarifinin olmadığı. Kişisel gelişim nedir? Direkt Google'dan tanım okuyorum. Kişinin kendi beceri ve niteliklerini değerlendirmesi ve daha ileriye taşıması için gerçekleştirdiği adımlardır. Bu doğru ama eksik. Özetle kişisel gelişim var olan durumunuzu analiz edip kendinize uygun şekilde daha iyi hale gelmek için var olan becerilerinizi geliştirmek veya yeni beceriler edinmektir. Sosyal medya kişisel gelişime nasıl zarar verdi? Andrew Tate ile tüm 3. dünya ülkelerinde aşağılık kompleksine bağlı bir kişisel gelişim yayıldı. Bunun en zararlı yönü sanki herkes için tek bir formül varmış hissiyatı oluşturması. Bakın işin dürüstü 10 sayfa kitap okumaya başlamak için iyi olsa da konunun temeli için bilene yetersiz. Veya gece çalışan adama sabah 5'te uyan demek çok da akıl işi değil. Doğduğumuz yer, hayatımız, imkanlarımız hepimiz farklı olduğu için hepimizin farklı planları olması lazım. Peki ben size bu konuda nasıl yardımcı olacağım? Kendim yaptığım şeylerde gelişmişsem nasıl geliştiğimi, gelişmemişsem sebeplerini ve en önemlisi hepimizin yararlanabileceği ortak kaynakları bir liste olarak sunarak size yardımcı olacağım. Çoğunlukla olumsuzluk ekiyle yaptığım videolar bu serinin videolardır. Haberiniz olsun. Videoya sonradan bir ekleme yapmak istedim. Bu metni ilk kez bir metinden okudum. Umarım daha iyi olmuştur. Daha iyi olmamışsa da geliştirmeye çalışacağım yine. Kişisel gelişimi biz niye yanlış anlıyoruz? Çünkü yıllarca bize 12 yıl boyunca eğitim sisteminde şöyle bir şey öğretildi. Hani sen mesela tarih sınavına hazırlanırsın. Tarih sınavının sorulan cevapları zaten tarih kitabındadır. Sen buna 12 yıl boyunca böyle şartlandığımız için mesela kişisel gelişim denilince sanki bize böyle yine tarih kitabından cevaplar çıkacak da biz kişisel olarak gelişecekmişiz gibi geliyor. Hayatımız boyunca yani hani o orada mesela savaş yazıyorsa o savaşı okumak yerine hani C şıkkı A şıkkı diye ezberlediğimiz için birazcık böyle oldu. Bu kişisel gelişimde yani en önemli kısım gerçekten de oradaki kişisel kısmını okumak bence. Öyle. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Fikirleriniz varsa belirtebilirsiniz. İyi günler dilerim.